Evet sevgili dostlar, basit olan güçlüdürle başladığımız bu yolculuğa yine basit basit size birkaç tüyo vermek ve işletmenizin ve hayatınızın biraz daha şekillenmesi için elimden gelen desteği sergilemek istiyorum. Belki az duyduğunuz, belki de yeni duyacağınız bir fikrimden, bir felsefemden size paylaşmak istiyorum. İşletmenizde mutsuz müşteriyle ilgilenmeyin. Eğer sizden bir ürün almış ya da size bir müşteri olarak gelmiş veya sizle beraber olmuş mutsuz müşteri esasında sizi tüketen müşteridir ve sizin büyümenizi engelleyen müşteridir. Bugüne kadarki yaklaşımların hemen hemen çoğunda insanlar hep mutsuz müşteriyi mutlu edin ve büyüyün fikrini benimserler. Ben ise öyle olduğunu düşünmüyorum. Mutsuz müşteri esasında işletmeyi büyüten müşteri değildir. O işletmeye zarar vermek için mutsuzdur ve o işletmeye zarar vermek için orada fikrini söyler. Ama esasında yani büyük bir çoğunluğu itibariyle orada kendi mutsuzluğunu yansıtır şirkete, işletmeye ya da ürünün müşterisi olduğu, markanın müşterisi olduğu şirkete. Onun için esasında mutsuz müşteri kendisinin mutsuzluğuyla meşguldür. Siz onun içerisine dalamayacağınız için ve ürününüzle ilgili bir şeyler söyleyeceğiniz için onun kendi gerçek mutsuzluğuyla bir araya gelemezsiniz ve ona inemezsiniz, onu anlayamazsınız ve onun için şaşırırsınız. Yaptığınız her hareketin boşlukta kaldığını görürsünüz. Mutsuz müşteriyi yalnızca onun isteklerini yerine getirir, onunla ilgiyi kesmeniz gerekir. Peki mutlu müşteri, yani bir müşteri mutluysa ondan her zamankinden daha fazla ilgilenmeniz lazım. Onun mutluluk derecesini her seferinde daha yukarıya taşımanız lazım. Çünkü eğer o müşteriye, mutlu olan müşteriyi daha mutlu hale getirme çabasını sizde gördüğünde size hayranlığı kat ve kat artacak ve sizde o yaşadığı o hayranlığı bir başkasına taşıyıp sizin büyümenize fayda sağlayacaktır. Yani mutlu müşteriyi kral mutlu hale getirin. Mutsuz müşteriyi yalnızca ve yalnızca isteğini gerçekleştirip onu ilgi alanınızdan çıkartın. Bu çok önemli bir sırdır. Yani mutsuz müşteri sizden istediğini, mesela onun ücretini almayın, onun ürününü değiştirin, eğer yemek yediyse yenileyin, eğer yemek yemedi, tişört aldı, şu aldı, bu aldı, herhangi bir ürün satın aldıysa hemen onu yenileyin. Yine ücretini almayacaksınız, ücretini almayın. Yani mutsuz müşteriyle olan diyaloğunuzu onun isteğini gerçekleştirerek sınırlandırın. Ve onu içinize almayın. Onun üzüntüsünü içinizde yaşamayın.
Ama mutlu müşteri, mutlu müşteri ya zaten mutlu, onunla ilgilenmeyin demeyin. Ve o mutlu müşterinin mutluluğunu arttırmak için elinizden gelen bütün gayreti sarf edin. Bu sizin şirketinizin büyümesi için çok önemli bir unsurdur. Bunu göz ardı etmeyin. Hepinize selamlarımı sunuyorum.